Kaldırıldı. Start verildi ve koşu başladı. Değerli izleyenler, 8 numarada Zincirsiz Tutsak kulvarından çıkmadı, koşuya başlamadı. Zincirsiz Tutsak 11 numarada Final Duty'de 5-6 boy sonra koşuya başlayabildi. Evet, koşunun liderliğini dıştan yaptığı ataklarda 12 numarada El Queen aldı. 1,5-2 boy farklı öne geçti bu safkan. 1 numarada Serseri Hat ikincilikte, 2,5 boy kadar geride 7 numarada King of the Rose. Daha sonra 3 numarada The Irresistible. Daha sonra 5 numarada Rüzgar Uğur içinde 10 numarada İncioğlu sırasıyla Taylar son 600'e ilerliyor. 12 numarada El Queen kaçıyor. Fark 3 boy kadar. 1 numarada Serseri Hat ikincilikte takipte. Serseri Hat'ın yaklaşık 3 boy kadar gerisinde 7 numarada King of the Rose sırasıyla Taylar virajı döndüler. Son 400'e girildiğinde içeriden yaptığı ataklarda 1 numarada Serseri Hat dıştaki 12 numarada El Queen'i yakaladı. Bu iki safkan ön plandalar. Dışarıdaki 12 numarada El Queen öndeydi. Şimdi 1 numarada Serseri Hat öne geçmek üzere. Şimdi de geçiyor. Boyun farkıyla Serseri Hat önde. Dışarıdan da 9 numarada Agent Spirit'in çok güçlü atakları var. 9 numarada Agent Spirit geliyor. Lider diye alan bu safkan koşuyu kazanmayı başarıyor. 1 numarada Serseri Hat ikinci, 12 numarada El Queen üçüncü, 10 numarada İnceoğlu dördüncü oldu. 9 numarada Agent Spirit Kadir Demirel'le kazandı.